Merhaba çocuklar, Küçük Mutfağa hoş geldiniz. Küçük Mutfak'ta her bölüm birbirinden eğlenceli, birbirinden faydalı konukları misafir ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Kivi. Merhaba Kivicim, nasılsın?
Merhaba Sera abla. <laughs> Çok iyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> Sen ne tatlı bir şeysin öyle.
Sağ ol Sera abla. <laughs>
Peki bize biraz faydalarından bahseder misin?
Sera abla ben sadece faydayım. Bende C vitamini bol bol var. <laughs> Portakalda da C vitamini var. Ama bende de var. Bende de bol bol var. Portakalda da bol bol var. <laughs>
Yani portakal kadar sende de C vitamini var.
Evet, portakal kadar kivide de C vitamini var. Portakalda da var, kivide de var. İkisinde de C vitamini var. <laughs>
Peki bize biraz nerelerde yetiştiğini anlatabilir misin?
Yani yetiştiğim, doğduğum, büyüdüğüm yerlerden mi bahsetmemi istiyorsun Sera abla? <laughs>
Evet Kivicim, lütfen.
Bu soruyu sorduğun için çok teşekkür ederim Sera abla. Çünkü kivinin yurt dışından geldiği sanılıyor. Yani ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben bu topraklarda doğdum, büyüdüm diyorum. Ben bu toprakların ürünüyüm diyorum. Ama yurt dışından geldim diye biliniyor. Oysa ben en çok Türkiye'de Marmara bölgesinde yetişirim Sera abla. Ben bu topraklardanım. Ben Marmara bölgesinde yetişiyorum Sera abla. <laughs>
Pekala Kivicim, yavaş yavaş programımızı bitirmek üzereyiz. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben buradan portakala çok selamlarımı gönderiyorum. Portakalda da C vitamini var, kivide de C vitamini var. <laughs> Çok teşekkür ederim beni konuk ettiğin için Sera abla.
Biz teşekkür ederiz Kivicim. Bu programımızın da sonuna geldik. Konuğumuz Kivi'ydi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim Sera abla. Herkese selamlar, saygılar. Görüşürüz. <laughs>